Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant Champions iki bin yirmi bir turnuvası başladı bildiğiniz gibi ve dün Fnatic Cloud nine maçını izliyordum. Orada da ilk kez Fracture haritası oynandı resmi maçlar içerisinde. Buradaki resmi maçlardan kasıt Valorant Champions Tour içerisindeki S-Tier turnuvalar üzerinde tabii ki. Fracture olsun, serinin diğer haritaları olsun, size bu videoda birkaç küçük taktik göstereceğim. Ağırlıklı olarak Viper olacak tabii ki de. Turnuvanın ilk gününde özellikle oynanan Breach ve Skye performanslarını çok beğendim. Fakat onlardan hani gösterilecek ekstra şeyler olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de hani bu yönde isteğiniz varsa bunları belirtebilirsiniz. Viper ile başlayalım. İlk taktiği göstermeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk göstereceğim taktik bir zehir bulutu taktiği ve burada, buradan kesen düşmanların önünü kapatacak bir taktik. Normalde bildiğiniz gibi ya buradan prefire ile düşmanı öldürmeye çalışıyoruz ya da bir duvar sallanıyor ve bu duvarın arkasından geçmeye çalışıyoruz ve yani bunlar da pek iyi sonuçlar doğurmuyor. Onları söyleyebilirim. Genelde burada bir operatör bekliyorsa veya başka bir düşman varsa buradan pikleyen düşmanları kolay bir şekilde alt edebiliyor. A-Hall'daki bu köşeye geldiğimiz zaman ve bu noktayı hedef aldığımız zaman zehir bulutumuzu bırakıyoruz ve zehir bulutumuz bu noktaya iniyor. Zehir bulutumuzu açtığımız zaman da bu şekilde çok güzel bir şekilde bu nokta kapanmış oluyor. Hiçbir şekilde de zaten diğer tarafı göremiyorsunuz. Tekrar göstereyim, çok basit bir yöntemim var. Hall'un girişinden bu noktayı yerleştiriyorsunuz kendinizi. Burada bir çizgi var. Şu çizgiyi görüyorsunuz zaten. Onun hemen sol tarafını hedef alacaksınız. Buraya geliyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Bu şekilde. Bu zehir bulutu sayesinde de buradan pikleyen bir düşman varsa, özellikle operatörle çok fazla pikleniyor, onun görüşünü kapatabilirsiniz.
Might be able to do it mid-map.
For real. Jeez.
Fnatic up really big. And everything is just going their way. And now they have three ultimates to their name.
İkinci göstereceğim taktik ise Raze'in bombotunu kullanarak A girişini temizlemek olacak. Bunu da yine Derke'den gördüm. Şurada bir çizgimiz var. Bu çizginin en sağ tarafını hedef alacağız ve bu köşeyi kullanacağız. Buraya geliyoruz. Bombotu bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyor. Eğer düşmanlar vesaire varsa bunları görecek. Aynı zamanda site yakınında, bu merdiven tarafında, site içerisinde biri varsa bu bombotumuz bu düşmanı görecek.
Up.
It's our first time on the map, right?
Yeah.
In, a, in an official.
Gotta warm up into it a little bit.
Yeah, these things happen. But now they've got things how they want. At least it certainly seems that way. You talked about this being their bonus. They do just have
Fnatic Cloud nine maçından göstereceğim üçüncü taktik de Breach ultisi ile alakalı olacak. Breach ultisi aşağıdan atıldığı zaman B side'ın nasıl tamamını birden alıyor bunu göstereceğim. Tünel kısmına geliyoruz ve bu noktadan ultimizi atıyoruz. Zaten haritadan kesmeniz gerekiyor tam olarak nerelere aldığını.
Bence gayet kullanışlı ve güzel bir ulti. Bu ultinin diğer hani şu ne denir ağaç tarafından attığınızın farkı şu. Ağaç tarafından attığınız zaman genelde şu noktalarda küçük bir boşluk kalıyor ve düşmanlar buraya yerleşebiliyor. Dolayısıyla aşağı taraftan tünelden bıraktığınız zaman zaten Breach main arkadaşlar varsa genellikle aşağıdan bırakıyordur diye düşünüyorum. Şu şekilde göstereyim zaten. Kendinizi göstermeniz gerekiyor. Bütün o ne denir kule tarafını almak için kendinizi göstermeniz gerekiyor. Bu da kendinizi riske atmanız anlamına geliyor. Yani şu noktadan herhangi bir şekilde tamamını alamıyorsunuz. Küçük bir boşluk oluyor. Yani bu noktaya gelmeniz gerekiyor. Burada da apaçık ortadasınız. Dolayısıyla bu alt bölgeden bırakacağınız ulti sizin ve takımınız için daha yararlı olacaktır. Hatta bench ve arcade tarafında bir arkadaşınız varsa ve hani güvende olduğunuzu hissediyorsanız bu kadar uzaktan da fırlatabilirsiniz. Dolayısıyla bu üst tarafta da düşman bekliyorsa onları da sarsabilirsiniz. Gerçekten kullanışlı bir Breach ultisi.
Currently have some options, but right now it seems like a heavy lean towards B, and there it is, right? This is what we were talking about. How do they play off of that? There's the Rolling Thunder. Stuns up Leaf, but he's still, he doesn't move, but the gun may have given him away! Yeah.
Bu arada kaç videodur bahsettiğim spray dropları da dağıtılmaya başladı. Merak eden arkadaşlar varsa da oyun içerisindeki görüntüsü bu şekilde. Her basışınızda farklı bir renk çıkabiliyor. Mor, bu şekilde turkuaz ve neydi? Kırmızı ve sarı. Aynen bu renklerde bu V C T logosu çıkıyor. Fracture'da son olarak da saldıranların neredeyse her el kullandığı, belki de her el kullandığı bir Viper duvarını göstereceğim. Benim girdiğim Ranked maçlarında hiç görmemiştim bu duvarı. Genelde bu B main'e ağaç bölgesine gelinir, duvar bu şekilde fırlatılır ve bu şekilde side'a girilmeye çalışılırdı. Yani genel olarak kullanılan duvar buydu. Fakat Cloud nine ve Fnatic karşılaşmasında saldıranlar başlangıcından atılan bu duvar kullanıldı ve iki taraf da aynı duvarı kullandı. Bu duvar da benim gerçekten çok hoşuma gitti. Duvarı açtığımız zaman bu şekilde arcade kontrolünü alabiliyoruz. Arcade'e girdiğimiz zaman buradaki görüşü kapatıyoruz. Yine aynı şekilde side'e girdiğimiz zaman da da side'da çok güzel bir şekilde görüş kapanmış oluyor. Ben az önce de bahsettiğim gibi kendi girdiğim ranked maçlarında bu tarz bir duvar görmemiştim. Genelde dediğim gibi bu B ağaç tarafından buradaki klasik duvar atılıyordu. Dolayısıyla da B'ye yapılacak oyunlar için veya verilecek fake'lerde öncesinde çok güzel bir duvar olarak düşünüyorum bunu. Bu şekilde görüşün ne kadar güzel kapandığını görüyorsunuz. Aynı zamanda yani buradan geçen bir düşmanı görmek için buradan çok agresif bir açı almanız gerekiyor. Eğer burada cross koyan, bekleyen biri varsa da sizi rahatlıkla avlayacaktır. Buradaki dip noktadan arcade'e sızdığınız zaman bu duvarın arka tarafındaki tünel tarafında bekleyenler dolayısıyla sizi de göremeyecek, buraya geçip geçemediğiniz konusunda da infoya sahip olamayacaklar. Anlayacağınız dikine attığımız basit duvardan vazgeçerek bu duvarı kullanmaya başlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir duvar. Evet, Fracture haritasında göstereceklerim bu kadardı. Icebox'ta göstereceğim bir Viper ultisi var. Nadiren de olsa Viper ultisini bu üst kattan açtığımız zaman holü de alacak şekilde açıyorduk. Ve bu şekilde bizi koruma altına alıyordu.
Şu şekilde göstereyim. Az önceki ultinin yerine B hole içerisinden atacağınız bu ulti daha fazla alan kaplayacaktır. Görünürde aynı etkisi olsa da bu pencere tarafından da çeşitli oyunlar sergileyebileceğiniz imkana sahip oluyorsunuz. Yine yukarıdan baktığımız zaman da mükemmel bir alan farkı olmasa da şu aşağıdaki bölge size ekstra avantaj sağlayacaktır. Yine bu merdivenler tarafını kullananların düş- kullanan düşmanların içeri girmesi daha da zorlaşacaktır. Eğer takımda arkadaşlarınız da hayattaysa bence gayet güzel bir şekilde oyun sergileyebilirsiniz.
Stopper out of the round. And Mystic, all of the kitchen, it's his. Viper's Pit's gonna go down. Leaf, he's in an interesting position. He's also got Blade Storms. He could be the hero here for Cloud nine.
He's gonna have his hands full.
His gun.
Hmm. All right, how many times is it gonna take? Nice, just two that we saw. There may have been a third, but...
Do it in two.
Evet, benim bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Bence yararlı olduğunu düşündüğüm taktikleri sizlere göstermek istedim. Eğer siz de bu taktiklerin yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.
About, oh, don't do it to him, Boaster. Come on now.
Oh, no.
That's your boo thing.
Oh, no.
That's your boo thing. Oh my God, he's done it for Fnatic.
Oh, no. Oh, Boaster's about to pop out of that smoke and get a lot more than he bargained for.
What a flash. What a flash.
An excellent flash. You're absolutely right.
Evet, benim bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Bence yararlı olduğunu düşündüğüm taktikleri sizlere göstermek istedim. Eğer siz de bu taktiklerin yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yine maçlar içerisinde sizin gördüğünüz ekstra yöntemler varsa bunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benim bu video içerisinde söyleyeceklerim bu kadar. Aynı zamanda kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.